Ne alacaksın İlkim? Şimdi bakkala gidiyorsun.
Sıkıtacağım.
Sakız mı alacaksın?
Evet.
Başka? Peki bakkal amcaya ne diyeceksin?
Kolay gelsin diyeceğim.
Kolay gelsin mi diyeceksin?
Evet.
Ben geldim diyecek mi?
Ben de çikolata saracağım.
Dubai çikolatası yokmuş orada.
Ben onu göreceğim ki ben.
<laughs>
Onu görerim ki.
Ha. Dubai çikolatasını mı görersin?
Evet.
Ama hani çikolata almayacaktık artık.
Ben çikolata istiyorum.
Hı? Hani çikolata yemeyecektik.
Ben çikolata istiyorum.
Tamam, o zaman normal bir çikolata, bir tane küçük bir çikolata alırız o zaman.
Evet. Evet.
Olur mu?
Evet.
O senin sevdiğin fıstıklı çikolata var ya, ondan alalım mı? Yeşil. Ne alalım?
Bakkala gidelim buradan.
Tamam, gidiyoruz ya işte bakkala. Peki göz jelibonu da alacak mı?
Evet.
Hadi ya. Bana ne alacaksın?
Sana sigara alacağım.
<laughs> Bundan mı alacaksın? İlkim saçlarını beğendin mi bugün?
Evet.
Güzel olmuş mu? Ha? Peki bakkaldan sonra da dedeye uğrayalım mı?
Evet.
Ha?
Evet.
Yusuf dedeye uğrayalım mı?
Evet.
Kenardan git anneciğim, araba geliyor. Geç kenara. Geç kenara anne. Aferin kızıma. Dikkat et, tamam mı?
Geleyim mi buraya?
Gel. Araba geçti. Ama bir daha araba geliyor. Bence kenardan yürümelisin. Yola çıkıyoruz ya. Arabalar çok gelmeye başladı. Olur mu? Ha? Hadi gel.
Buram geldi mi?
Hayır annem, Bulemlerin evi orası değil. Onlar başkaları.
Yusuf dedenin yanına da gidelim mi?
Evet.
He?
Evet gidelim.
Dede ne yapıyorsun diyelim mi?
Evet. Önce bakkala.
Önce bakkala. Tamam.
Orada bakkal.
Önce evet, bakkal amcaya gidiyoruz değil mi?
Burada da park var.
Evet, bu park küçük park ama.
Evet.
Evet.
Bizim de parkımız var.
Evet, bizim de parkımız var. Biz parkımıza gittik değil mi?
Evet.
Evet.
Şimdi bakkal amcaya.
Evet. Sonra Yusuf dedeye, sonra evimize. Tamam mı?
Evet.
Evimizde oyun oynar mıyız?
Evet.
Elini ver bana annem, yola çıkıyoruz. Bak arabalar geliyor, gördün mü?
Anne.
Annem.
Anne. Anne.
Efendim anne. Gördün mü? Bak dolmuş geliyor, otobüs geliyor. Bekleyelim şimdi onlar gitsin, biz öyle geçelim, tamam mı? Bekle. Bekle. Aferin kızıma benim. İlkim beni hiç üzmüyor ya.
Annesini diyor.
Beni hiç üzmüyor İlkim. Hep benim dediklerimi yapıyor, değil mi?
Yardım
Evet.
Seni yardım ediyorum.
Evet, temizlikte de bana yardım ediyor.
Küçülüyorum.
Aferin benim kızıma.
Bakkal amcaya geldik.
Evet, bakkal amcaya geldik.
Evet.
Evet.
Şimdi sakız alacağım. Dubai çikolatası alacağım şimdi.
Dubai çikolatası satmıyormuş onlar. Ya? Dubai çikolatası satmıyorlarmış. Bak istersen bundan alabilirsin çikolata. Ne dersin? Hayır, onu alma. Hayır İlkim, onu alma.
İstiyorum.
Gel hani ama sakız alacaktın. Hı? Bak burada çitoslar da var.
İstemiyorum.
Ama sakız alacağım dedim bana. Sakızlı çikolata alacağım dedim bana. Değil mi? Ama şu an farklı şeylere gidiyorsun.
Tamam al bunu sonra verirsin ya.
İyi al hadi bir tane. Tamam al.
Al bunu sonra verirsin. Acelesi yok yani.
Tamam.
O zaman başka bir şey alma.
Kolay gelsin.
Tamam mı?
Nasıl almayacağım?
O zaman başka bir şey almam. Sen şu an aldın alacağını. Tamam mı? Başka bir şey yok o zaman.
İzin vermiyor mu? Başka bir şey alamıyor musun sen prenses?
O zaman başka bir şey yok.
Başka bir şey istiyor mu? Ne istiyor? Ne istiyorsun başka?
Ne istiyorsun?
Telefon kamerası çalışıyor. Flaşı yanıyor.
Hı hı. Hayır. Ondan almam. Onda evimizde var çünkü. Ama sen beni dinlemezsen ben seni bir daha bakkal amcaya getirmem. Onu koy, göz al. Onu aldığın yere tekrar koyar mısın? Düşürdüğünü.
Tamam.
Tamam, bir tane ondan al ama düşürdüğünü de yerine koy. O zaman almam, gözle almam.
Bak çok tehlikeli.
İlki, o düşürdüğünü yerine koyar mısın? Yeri nerede? Aferin. Tamam, bitti mi?
Ver amcanın da. Tamam.
Tamam mıyız? Hadi poşetini taşı bakalım şimdi. Kolay gelsin abi. Ama sen yanlış yaptın şu an. Ben seninle bir daha bakkala gelmeyeceğim. İlki.
Ne yaptın?
Sen şu an yanlış yaptın biliyor musun?
Ne yaptın?
Sen bana ne dedin? Sen bana dedin ki ben sakızla çikolata alacağım dedin. Sonra gittin kocaman kendine çitos aldın evde çitosun varken. Bir daha seninle bakkala gelmeyeceğim ben. Çünkü sen beni dinlemiyorsun.
Gel. Gel.
Tamam mı? Bu sondu. Bu sondu. Bir daha bakkala gelmek yok seninle. Tamam mı? Hadi kaldırıma geç. Dur. Köpeği geçelim ondan sonra geç. Köpek var şu an kaldırımda.
Nereye gidiyoruz?
Yusuf dedeye.
Yusuf dediğime.
Evet. Hadi kenara geç kaldırıma. Oradan yürü bakalım. Hadi çık oraya. Aferin. Çünkü burası yol. Yol olduğu için kenardan gitmen gerekiyor. İn şimdi burada. Heh, oraya geç, sonra tekrar geç. Hadi gel bakalım.
Yusuf dedeye ne diyeceksin peki şimdi?
Kolay gelsin diyeceğim.
Kolay gelsin diyeceksin. Evet, aferin kızıma benim.
Bak ben de kolay gelsin.
Evet. Bakkal amcaya da kolay gelsin dedin mi? Dikkatli in anneciğim. Heh. Şimdi Yusuf dedeye de uğradıktan sonra evimize gideceğiz, tamam mı? Şimdi gezdik. Canının sıkıntısı gitmiştir. Ellerini yapma annem oralara. Pis anneciğim oralar. Anneciğim pis ama yapma elini. Bir de dedemize uğrayalım. Ondan sonra gidelim, tamam mı? Buradan dikkatli in anneciğim. Sanki dede dükkanda yok gibi ama. Bir bakalım, eğer yoksa evimize gidelim. Bekle, araba geçebilir oradan. Gel. Yavaş. Araba çıkabilir arada. Heh. Hadi geç bakalım dedenin dükkanına. Televizyon açık dedenin dükkanında mı? Dede var mı onu bilmiyoruz. Deden yatıyor. Gel. Çal kapıyı. Tık tık de. Tık tık de. Tık tık de.
Sen tatlı prensesim.
Bak dedesini beni zarara soktu yine kızı.
Gel. Kaç para aldın bunun için?
75.
Oh özlemişim be dayım kızım.
Onu alma, başka bir şey al dedim, beni dinlemedi.
Ama öyle yapma anneyi dinle kızım.
Sözde sakızla çikolata alacaktık.
Öyle diyor kız, kızlar veriyor bakkalın içinde. Ben de vereyim kızıma para ama böyle yapma olur mu kuzum?
Beni kandırdı.
Al.
Domates alalım.
Domates alalım. Başka?
Havuç alalım.
Havuç alalım mı? Var mı havucun?
Evet var.
Varmış Hatice, sen bilmiyor musun evde olanı bir tane?
Ben yedim ben. Ben yedim.
Bir tane yedi.
Bir tane yedim.
Aferin benim kızıma.
Hadi evimize geldik. Dede bizi evimize getirdi değil mi? Şimdi evimizde ne yapacağız?
Sos yiyeceğim.
Çitos mu yiyeceğiz?
Ve
Tamam. Hadi gel bakalım. Neden vuruyorsun duvara? Hı? Neye sinirlendin yine? İlkim. Parka gittik, bakkal amcaya gittik. Değil mi? Hadi gel bakalım. İlkim evimize geldi. Hemen bir soyun. Değil mi? Hemen bir soyun. Ver, koy poşetini yere. Koy anne. Hı, çıkar ceketini. Dur, ben yardım edeyim kızıma. Kızıma ben yardım ederim. Bak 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 bak. Bak yaptığına. Bak yaptığına.
ne?
Yaptığına bakın şunun ya. Oh. Evimize geldik. İlkimle gezdik geldik değil mi annem? Ha, çoraplarını da çıkar. Yangınlı kızım benim. Ama çoraplarını çıkarma annem. Soğuk hava. Soğuk aşkım. Beni hiç dinlemiyor. Bak bakın çorapları nasıl yere atıyor. Önce hangisini yiyeceksin? İlkim ne aldık biz sana? Göz aldık ya. Baksana, hem de sarı göz. <gasps> Acaba bu neyli ki?
İkisini istiyorum.
Tadı neyli acaba bunu? Limonlu mu yoksa? Ha?
Çiz, limonlu.
Limonlu. Hangisini yiyeceksin önce?
Hepsini.
Hepsini değil. Önce bir tane sonra. Hangisi? Önce göz mü, çitos mu?
İkisini istiyorum.
Tam ikisini istiyorsun ama önce hangisini yiyeceksin?
Bu. Sos. Bu.
Aç hadi çitosunu. Dur bekle, bekle. Ben açayım. Hadi ye bakalım. Bana da verecek mi?
Evet.
Hı? Ben de yiyebilir miyim çitosundan? Hani ver bakalım, verecek misin? Teşekkür ederim. Önce çitosunu ye, ondan sonra ona. Al bakalım gözünü açtım. <gasps> Gözü yuttu. İlkim. Çok mu seviyorsun bu gözü ya? Isırarak yeseydin ya, içine baksaydık ne var diye. Bakın bakın gözü nasıl yiyor. Canavar gibi yiyor aynı. Evet arkadaşlar, bizim İlkim'le günlük vloglarımız bu şekilde. İlkim bebek olduğu için anca bu kadar çekim yapabiliyoruz İlkim'le. Kanalımıza abone olup bize destek olursanız çok seviniriz. Teşekkür ederiz. Bizden değişik videolar gelmesini istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz.
Ne
<laughs> Ağzında bir şey varken konuşma.
Yapamam.
Ağzında bir şey varken konuşma.
Az önce bir şey.
Gözle konuşma. Ağzında şu an senin göz var. Gözle konuşma. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup bize destek olursanız şimdiden çok teşekkür ederiz. Çok seviniriz. Hoşça kalın.